Doğada ateş yakma. A'dan Z'ye her şey. Doğada kamp yaparken acil bir durumda veya sadece keyif almak için bir ateş yakmak çok önemlidir. Ateş, ısınma, suyu kaynatma, yön bulma, yırtıcılardan korunma ve moral kazandırma konusunda hayati bir rol oynar. Ama doğada iyi bir ateş yakabilmek için doğru teknikleri bilmek şarttır. İşte dikkat etmeniz gereken tüm detaylar. Bir doğru alanı seçmek ilk adım, ateşi hangi alanda yakacağınızı iyi seçmektir. Rüzgardan korunaklı bir alan tercih edin. Ağaç altı çok tehlikeli olabilir çünkü düşen dallar veya kurumuş yapraklar alev alabilir. Zemin kuru olmalıdır. Eğer zemin ıslaksa bir platform kurun. Bunun için taşlardan veya kalınca dallardan bir taban hazırlayabilirsiniz. Alanın etrafını taşlarla çevirerek ateşi kontrol altına almak iyi bir fikirdir. İki doğru malzemeler. Başarılı bir ateşin sırrı iyi malzeme kullanmaktır. Kav, ateşi ilk tutuşturacak malzemedir. Bunun için kurumuş ağaç kabuklarından, pamuktan, kuru yapraklardan veya talaştan faydalanabilirsiniz. İnce dallar. Kibrit çöpü kalınlığında kurumuş dallar ilk alevi büyütmek için gereklidir. Kalın dallar, odun, ateşin uzun süre yanmasını sağlayacak kalınca dallardır. 3 Ateş kurma şekilleri. Ateşi kurarken dikkat etmeniz gereken en iyi metotlardan birkaçı. Tepe, kızılderili. Tipi kavı ortada tutun. İnce dalları etrafında çadır gibi yerleştirin. Alev ortada oluşacak, ardından odunlara yayılacaktır. Kütük tipi büyük odunlardan bir platform kurun, üzerine ince dalları ve kavı koyun. Altta oluşacak köz, alevin devamlı yanmasını kolaylaştırır. Yıldız tipi büyük odun parçalarını merkezdeki ateşe yıldız halinde yerleştirin. Böylece gerektiğinde odunları merkeze iterek kontrolü iyi şekilde sağlayabilirsiniz. 4 Ateşi tutuşturma teknikleri. Eğer yanınızda kibrit veya çakmak varsa şanslısınız. Ama çakmağın gazı bitebilir veya kibrit ıslanabilir. Magnezyum çubuğu veya çakmaktaşı kullanmak iyi bir alternatiftir. Kıvılcım oluşturarak kuru kavı tutuşturabilirsiniz. Eğer hiçbiri yanınızda değilse, sürtme yöntemi, el matkabı veya yay matkabı. Uzun sürtünme sonucunda oluşacak közle ateşi yakabilirsiniz. Güneş ışığını büyüteç veya gözlük camı kullanarak yoğunlaştırıp kavı tutuşturabilirsiniz. 5 Ateşi yaşatmak. Ateşi yakınca hemen büyük odunlarla doldurmayın. İlk alev oluştuğunda ince dallarla devam edin. Alev iyi hale geldiğinde kalın dallara geçin. Odun parçalarını havalandıracak şekilde yerleştirin. Çok sıkı istiflemek ateşi boğabilir. 6 Güvenlik kuralları. Ateşi asla kontrolsüz bırakmayın. Alanı iyi izole edin, çevrede yanacak kurumuş ot veya çalı olmadığını kontrol edin. İş bitince ateşi suyla veya toprakla tamamen söndürün.
Kızgın köz bile rüzgarla tekrar alevlenebilir. Sonuç doğada ateş yakmak, dikkat ve bilgi gerektiren bir beceridir. Doğru alanı seçmek, iyi malzeme bulmak, iyi bir kurulum yapmak ve ateşi yaşatacak teknikleri bilmek bu konuda başarılı olmanızı sağlar. Ve en önemlisi, ateşi kontrol altında tutarak doğayı korumak sizin sorumluluğunuzdur.